Rüyayı buldunuz mu?
Bizim zürriyetsiz araştırıyor hala ağam. Eli kulağındadır.
Aslanım, kız evlilik çağına geldi, çoluğa çocuğa karışacak. Ne zaman bulacaksınız?
Bugün bakmadığı son bir yer varmış, oraya da bakıyor ağam. Ne var lan it? Rüyayı mı buldun? Tamam lan, bekleyin geliyorum.
Bulmuşlar mı?
Bulmuş ağam, ben gidip getireyim hemen.
Şükür yaratana, çabuk olun getirin hemen.
Yavrum öpmüyordum diyorum ya. Niye anlamıyorsun? Suni teneffüs yapıyordum. Ölse miydi?
Ulan madem suni teneffüs yapıyordun, yatak odanda ne işi vardı be ırz düşmanı?
Ya güzelim, hayatımızı bu tür detaylarla mı geçirelim şimdi? Bir yatak alacakmış. Benimkini biliyorsun kuş tüyünden. Almadan önce bir bakayım istedi.
Sen de kıza bir bakayım istedin değil mi aşağılık? Ulan sırf evimin adresini sordu diye adamın topuğuna sıkmadın mı?
Tabii sıkarım kızım. Onunla bu bir mi? Ne yapacakmış evinin adresini?
Bırak ya, adam taksiciydi tabii soracak.
Geldik ağam.
Rüya nerede hani?
Anam apar topar getirdiniz, ocağın altında yemek var.
Rüya bu işte ağam. Askerdeymiş, ondan bulamamışız bugüne kadar.
Küçükken boynunda benin vardı. Ameliyat mı oldun yoksa?
Görünce vazgeçtiysen geri götürelim ağam.
Bir kalp bir kere sever.
Ne oldu lan it? Tamam lan, gelsin içeri.
Ne oldu, bu kim?
Ağam bizim it oğlu it rüyaları karıştırmış. Gerçek rüya buymuş.
Rüya sen misin?
Evet Eşref, benim, Rüya.
Allah'ıma şükürler olsun. Sen rüya ol, yüz elli milyon borcum olsun. Bacım seni de arkadaşlar gideceğin yere bıraksın.
Tamam, ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Yok yok, gelmene gerek yok. Devamını karakter tanıtımını takip ederek izleyebilirsin.